Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Microsoft Office programlarının varsayılan dilini nasıl değiştirebiliriz onu gösteriyor olacağım. Word, Excel, PowerPoint gibi Office programlarınızın dili Türkçe olabilir, İngilizce olabilir. Bu dili değiştirmek isteyebilirsiniz. Nasıl yapacağım diyorsanız cevabı bu videoda arkadaşlar. Hızlıca işlemlere geçelim. İlk olarak bilgisayarımıza yüklü bir Office programı olması gerekiyor. Ben bu işlemleri Office 2019 sürümünden sizlerle paylaşıyor olacağım. En güncel sürümü sizlerin de bildiği gibi. Arama kısmına Word yazıyorum. Uygulamamı açıyorum arkadaşlar. Programımız açıldı. Sol altta seçenekler sekmesine bir kez tıklıyorum. Uygulamamızın yapılandırma ayarları burada mevcut. Solda dile giriş yapacağız. Bu arada arkadaşlar Office 2019 programının kurulum videosu kanalımda mevcut. Onu da sağ üstte bırakacağım. Eğer kurulum yapmak isterseniz o videoya gidip kurulumunu başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi biz videomuzun konusuna dönelim. Dil sekmesine giriş yaptık. Burada sadece gördüğünüz gibi Türkçe dili mevcut. Office.com'dan ek kullanıcı dili yükleyin var. Bir kez tıklıyoruz. Yüklemek istediğiniz dili seçin diyor bize. Ben İngilizce yüklemek istiyorum arkadaşlar. Yükle diyeceğim. Bizi Microsoft'un kendi sayfasına yönlendiriyor. 32 bit için Office için İngilizce dil paketini yükleme diyor. Burada indir butonuna bir kez tıklıyoruz. Sol altta gördüğünüz gibi indirme işlemi başladı. Yaklaşık 6 MB küçük bir dosya arkadaşlar. Hemen inecektir. İndirme işlemi tamamlandı. Bir kez tıklıyorum. Programın açılmasını bekliyorum. Karşımıza böyle bir uyarı çıktı arkadaşlar. Windows 10 işletim sisteminde bulunan Microsoft Defender uygulamanın güvenli olup olmadığını karar veremediği için bize soruyor arkadaşlar. Tabii ki de çalıştır diyoruz. Herhangi bir problem yok. Sizin de gönlünüz rahat olsun. Ben de sizlerle birlikte bu işlemleri, aynı işlemleri yapacağım. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Burada beklerken aynı zamanda programınız açıksa bunu da mutlaka kapatın arkadaşlar. Zaten burada da gördüğünüz gibi kapatmanıza ihtiyacımız var diyor. Devam diyelim. Kapatmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Kurulum ekranımız karşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi kurulum başladı. Dil paketini yükleyecektir. Şunu da belirteyim, kesinlikle Office sürümünü yenileme ya da yeni bir Office programı kurma gibi bir işlem kesinlikle yok. Sadece yüklemek istediğimiz İngilizce dil paketini şu anda kuracak. Burada da biraz beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, kurulum işlemi tamamlandı. Şimdi tekrar uygulamamızı, Word programımızı açacağız. Giriş ekranında sol altta tekrar seçenekler sekmesine giriş yapıyoruz. Solda dil diyoruz. Burada İngilizce dilinin eklendiğini görüyoruz. Bir kez tıklayıp sağda tercih edilen olarak ayarlaya bir kez tıklıyorum. Ve İngilizce tercih edilen olarak ayarlandı. Tamam diyoruz. Dil değişikliklerinizin geçerlilik kazanması için Office'i yeniden başlatın mesajı var. Tekrar tamam deyip Office programımızı kapatıp yeniden açacağız.
Ve gördüğünüz gibi Home, New, Open İngilizce olduğunu görüyoruz. Dil değiştirme işlemini başarıyla tamamladık. Tekrar eski haline döndürmek isterseniz soldan giriş ekranına bir kez tıklıyoruz. Options, seçenekler diyoruz. Tekrar dile giriş yapıp Türkçeyi seçip Set as Preferred diyerek tercih edilen dil olarak ayarlama işlemini yapıyoruz. Office programlarında dil değiştirme işlemi bu şekildeydi. Word, Excel, PowerPoint herhangi bir Office programında da aynı seçenekler menüsü mevcut. Bilginiz olsun. Yani şuradaki ekranda sol altta seçenekler menüsü tüm programlarda var. Bu işlemleri diğerlerinde de yapabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra hatta şunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi Excel'de de uygulamamız İngilizce olarak ayarlandı. Yani tüm Office programlarının dilini değiştirmiş olduk. Videom bu kadar. Dediğim gibi Office programlarınızı da bilgisayarınıza kurmak için şu sağdaki karta bir kez tıklamanız yeterli. O videoda Office 2019 kurulumunu anlattım. Kanalımda Office 2010, 2007 gibi diğer sürümlerinde videoları mevcut. Diyeceklerim bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.